Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere eterleri anlatacağım. Şimdi eterler kimden türedi, kimlerle izomer, onlarla başlayalım isterseniz. İlk gördüğünüz bileşik su, oksijen, hidrojen, ortaklanmamış elektron çifti var iki tane. Şimdi suyun bir tane hidrojenini çıkartıp buraya bir R grubu bağladığımız zaman alkol elde etmiş oluyoruz. Yani ROH, suyun bir tane hidrojeni çıkartıp R grubu ilave ettiğimiz zaman alkol ile elde etmiş olduk. Her iki hidrojeni çıkartıp her ikisine de R bağladığımız zaman da eter elde etmiş oluyoruz. Yani ROR genel formülü şöyle gösterebiliriz. R'ler birbiriyle aynıysa buna basit eter diyoruz. R'ler birbirinden farklıysa buna da karışık eter diyoruz. Onu da şöyle göstereyim isterseniz. R, O, R üssü diye şeklinde. Şimdi biz eterleri o zaman şöyle düşüneceğiz. Oksijen varken, <coughs> çok özür dilerim. Oksijen varken her iki kolda da R kökü varsa o bileşiğe eter bileşiği diyoruz. ROH'ın genel formülünü zaten aklımıza kazımış olmamız lazım. Alkol olduğunu biliyoruz. Ama oksijene direkt, yani kollarına direkt bağlı olarak R grubu görüyorsak o zaman bunun eter bileşiği, eter ailesine ait olduğunu bilelim. Şimdi eterleri adlandırırken ne yapıyorum? Önce isterseniz kuralları söyleyeyim. Zaten örnek üstünde bunları çok daha iyi görmüş olursunuz. En uzun karbon zincirini seçiyorum. Bir kere yaptığım tek şey bu zaten. IUPAC adlandırma yaparken yaptığım tek şey bu. En uzun karbon zincirini seçiyorum. Diyelim ki en uzun karbon zinciri bu olsun. Lütfen şöyle seçmeyin en uzun karbon zincirini. Çünkü arada oksijen var. Bu en uzun karbon zincirine dahil olamaz. Bu durumda geriye kalan RO kökünü, yani ona alkoksi diyoruz. Bu alkoksi grubuna yakın taraftan itibaren en uzun karbon zincirine numara veriyorum. Dikkat ederseniz burada sol tarafa bağlı olduğunu düşünelim. Burada diyelim ki o zaman bu taraftan itibaren numara vereceğiz. Peki bundan sonra ne yapıyoruz? Alkoksi grubunun adını ve yerini belirtiyoruz. Artık bu neyse, metoksi ise metoksi, etoksi ise etoksi diye okuyacağız. Yerini, numarasını söyleyeceğiz ve en sonda en uzun karbon zincirinin alkan ismini söyleyeceğiz. Demek ki IUPAC'a göre adlandırma yaparken eterlerde bu kurala dikkat ediyoruz. Şimdi birlikte isterseniz bunları adlandıralım. En uzun karbon zincirini bul demiştim. En uzun karbon zincirini buldun. Geriye kalan kökü alkoksiydi. Bunu metoksi, etoksi diye okumam lazım. Tek karbonlu olduğuna göre direkt olarak metoksi diyeceğim. En uzun karbon zincirinin alkan ismini söyleyeceğim. Metoksi metan diye okudum.
En uzun karbon zincirini seç. Bakın burada da bir eter var. En uzun karbon zinciri bu. Geriye kalan kökü 2 karbonlu olduğu için etoksi diye okudum. Etoksi 2 karbonlu olduğuna göre etan diyeceğim arkadaşlar buna. Demek ki biz eterleri adlandırırken ne yaptık? En uzun karbon zincirini seçtik önce. Bundan sonra da adlandırmamızı yaparken buna göre kalan kökü metoksi, etoksi diye okuduktan sonra en uzun karbon zincirinin alkan ismini söyledik. Bu bileşiğe bakın. Yine eter bileşiğiyle çalışıyoruz. En uzun karbon zinciri burası. Kalan kökü metoksi diye okuyabiliriz. Metoksi diye okuduktan sonra en uzun karbon zincirinin alkan ismini söyledik. Yani metoksi etan diyeceğiz arkadaşlar bunu. Geldik daha uzun karbon zincirli olan eterlere. Bakın burada 1, 2, 3 karbon, burada 1, 2, 3, 4 karbon. O zaman en uzun karbon zincirimiz bu. Dikkat ederseniz en uzun karbon zincirinde artık kaçıncı karbona bağlı olduğunu numara olarak vermemiz gerekiyor. Buraya baktığınız zaman dikkat ederseniz bu 3 karbonlu propildir ama ortadan bağlandığı için izopropildir arkadaşlar. O yüzden en uzun karbon zincirini seçtim. Alkoksinin sol taraftan itibaren daha yakın olduğunu bildiğim için bu taraftan itibaren numara verdim. O zaman 1'e öncelikle izopropoksi bağlı. Neden izopropoksi? Çünkü 1, 2, 3 karbonlu ve ortadan bağlandığı için izopropil köküdür. Ama bu alkoksi olduğu için izopropoksi diye okuduk. 1, 2, 3, 4 karbonlu olduğu için en uzun karbon zincirinin alkan ismini okuyup adlandırmamızı yaptık arkadaşlar. Bunlar hep IUPAC adlandırmadır, unutmayın. En uzun karbon zincirini buldum. 4 karbon. 4 karbonludan dikkat ederseniz gene 1, 2, 3, 4 karbonlu ve buradan itibaren numara veriyoruz. Çünkü alkoksi kısmı buraya daha yakın. Bu durumda 1'e 1 etoksi bağlı. Bundan sonra da 4 karbonlu olduğu için bütan dedim. Yani 1 etoksi bütan diye okudum. En sonuncuya bakalım. En uzun karbon zincirine dikkat ederseniz halkalı bir yapı var. 6 karbonlu olduğu için burasıdır. Kalan köke baktığımız zaman metoksi kökü. Burada bir dememe gerek yok. Zaten biliyorsunuz eğer bir benzen halkasına ya da normalde alifatik olan bir halkaya tek bir grup bağlı olduğu zaman numarasını okumamıza gerek yoktu. Bu durumda söyleyeceğimiz şey metoksi. En uzun karbon zincirinin alkan ismini okuyorduk. Bu da benzen olduğu için metoksi benzen diye okuduk arkadaşlar. Şimdi bizim yaptığımız bu adlandırmaların hepsi IUPAC adlandırma. Şimdi özel adlandırma yapacaksak. Biliyorsunuz ki eter oksijenin her iki koluna RR bağlanmasıyla oluşuyor. Bu durumda biz eğer eterlerin özel isimlerini okumak istiyorsak alkil isimlerinin ismini okuyup eter sözcüğünü getiriyoruz. Yani bu alkilin ismi neyse onu okuyoruz. Bu alkilin ismi neyse onu okuyoruz. Sonra da eter sözcüğünü getiriyoruz. Bu durumda isterseniz bir de özel adlandırmalarını yapalım bu bileşiklerin. Ne yapalım şimdi? Dikkat ederseniz oksijenin Bir koluna CH3, bir koluna CH3 bağlanmış. Yani metil, metil, eter demek yerine bunu adlandırırken dimetil eter diyeceğiz arkadaşlar. Diğerine bakalım. Dikkat ederseniz burada da etil, etil kökü var. Bu durumda her iki kolda da, yani bu zaten basit bir eterdir. Her iki R grubu da birbirine aynı olduğu için dietil eter diye adlandırabilirim. Diğerine baktım. Bir kolunda metil var, bir kolunda etil var. Bu durumda biz bunu adlandırırken ve yazarken de alfabetik olarak biliyorsunuz kim önce geliyorsa tabii ki önce onu yazmamız lazım. Metil, etil, eter demek yerine önce etil kullanıldığı için etil, metil, eter diye söyleyip alfabetik olan kısma da uymamız gerekiyor arkadaşlar. Buna baktık. Burada bir izopropil kökümüz var. Burada 1, 2, 3, 4 karbonlu bütil kökümüz var. Biz ama bunun biliyorsunuz en baştan bağlanmış en bütil diye düz zincirli olduğu için en bütil diye söyleyebiliriz. Bu durumda bunları okurken en bütil, izopropil, eter diye okuyabiliriz. Geldim bunu okumaya. Burada da etil, en bütil, eter diyeceğiz arkadaşlar. En sonuncusunda da burada adlandırma yaparken ki isterseniz bakın burada n'i unutursam bütil daha önce geldiği için isterseniz bu adlandırmayı yaparken de önce en bütil sonra etil eter diye adlandırma yapalım isterseniz. Ve en sonuncusuna baktım. Burada da adlandırma yaparken ne yapacağız? Önce metil bağlı, sonra diğer kola baktığımız zaman benzen halkasından bir tane hidrojen çıkartıldığı için bu kökü fenil diye okuyorduk. Fenil daha önce geldiği için önce fenil, metil, eter diye okuyabiliriz arkadaşlar bu bileşiklerin isimlerini. Böylece tüm adlandırmalarımızı tamamlamış olduk arkadaşlar. Geldik şimdi diğer adlandırmalarımıza. İsterseniz şöyle yapalım. Öncelikle burada IUPAC adlandırma yapalım. En uzun karbon zincirini seçmemiz gerekiyor. En uzun karbon zincirini seçerken ne yapacağız? Bu durumda yapmamız gereken şey, bu bileşiğe baktığımız zaman en uzun karbon zinciri burası. Her iki tarafa da dikkat ederseniz 1, 2, 3. karbonda, burada da 1, 2, 3. karbonda. Bu durumda yapacağımız şey direkt olarak her iki taraftan da aynı şey geleceği için hiçbir şey yapmadan 1, 2, 3, 4, 5 karbonlu. 3'e bir tane etoksi bağlı dedik. 3 etoksi, sonra toplamda 5 karbonlu olduğu için 3 etoksi pentan diye okuyabiliriz arkadaşlar bunu.
Geldim diğerini adlandırmaya. Buna baktığımız zaman dikkat ederseniz bir tane halkamız var. O halkamızda hem bir alifatik bağlanmış, halka bağlanmış. Oksijenin bir kolunda R grubu, şöyle bir R grubu var. Bir diğer kolunda da bir halka var. İsterseniz biz bunu adlandırırken şöyle yapalım. En uzun karbon zincirini şu şekilde alabiliriz bakın. Burada ne yapıyorduk? Bir kere artık bu şeye, yani halkalı gruba iki tane grup bağlı olduğunu gördüğümüz için ne yapacağız burada? Numara vermemiz gerekiyor ve eterin önceliği olacaktır R grubuna göre. Bu durumda buna 1 dersem, 2, 3, 4 dersek 1'e bir tane etoksi bağlı, 4'e bir tane metil bağlı. Normalde 6 karbonlu olduğuna göre okurken de siklohekzan diye okuyacağız arkadaşlar. Bunların hepsinin IUPAC ismini yapıyorum. Özel isminin bazı bileşiklerin bazı eterleri okumak mümkün değil. Çünkü bazı bileşiklerin tek bir ismi yok. Bakın mesela bunun tek bir ismi olmayacağı için mecburen bunun sadece bu eterlerin IUPAC ismini okuyabiliriz. O yüzden zaten size bunlarla ilgili soru sorulduğunda işte ne denir? Verilen bileşiklerin hangisinin, verilen eter bileşiklerinden hangisinin ismi doğru ifade edilmiştir denir. IUPAC'a göre ya da işte özel adlandırmaya göre bir ifade yoksa siz de ona göre düşünüp karar verirsiniz. Çünkü bazı eter bileşiklerin özel isimleri yapılmıyor arkadaşlar. Çünkü bunun etil diye okuyabilirsin ama bunun tek bir ismi olmayacağı için o yüzden bunu okurken sadece IUPAC ismiyle okursun. Şimdi buna baktım. Dikkat ederseniz yine burada bir tane halkam var. Bu halkama bir oksijen var şurada. Oksijen, yani bir R grubu bağlanmış, bir R grubu daha bağlanmış. Yani bu bir eter bileşiği aslında. Ve dikkat ederseniz her ikisi de aynı karbon atomuna bağlanmış. Yani buraya bunu bir kabul ettiğim zaman 1'e bir metoksi bağlanmış. 1'e bir metan bağlanmış. Ve 6 karbonlu olduğu için siklohekzan diye okudum. Şimdi bu bileşiklerin isimlerini hatırlamam lazım. O da neydi? Şimdi bunun bakın özel ismini okuyabilirim. Neden? Çünkü şu köke baktığınız zaman CH2, CH2 buna etilen demiştik. Etilenden bir tane hidrojen çıkarttığınız zaman şuradan eğer buna etilen diyelim. Bir hidrojen çıkarttığınız zaman kalan köke biz vinil demiştik. Bu durumda bunu okurken divinil eter diye okuyabiliriz. Öğretmenim burada şey yapamaz mıydık? İşte bunu vinoksi ya da viniloksi falan diye okuyamaz mıydık? Hayır, bakın bunun da IUPAC ismini yapamıyoruz. Çünkü direkt olarak bunun özel adlandırmasını yapmak daha mantıklı görünüyor. Oksijenin her iki kolundaki R gruplarını okuduk. Buna vinil kökü dendiği için buna divinil vinil eter dedik. Burada da bir eter bileşiğimiz var. Her iki koluna da hangi yapılar bağlanmış? Siklohekzan yapıları. Tabii bunu okurken bağlı grupmuş gibi okuduğumuz için ne söyleyeceğiz? Disikloheksil eter diye adlandıracağız arkadaşlar bunu. Neden? Buna siklohekzan demedik. Çünkü bakın siz oksijenin her iki koluna metil bağlarken bir tane hidrojen çıkartıp bağlıyorsunuz. Aynı şey bunun için de geçerli. Bu halkayı buradan buraya bağlarken bunun bir tane hidrojen çıkartıp bu oksijene bağladığınız için bunu okurken disikloheksil eter diye okuyoruz. Benzenden bir hidrojen çıkartıldığı zaman geriye kalan yapıya fenil diyorduk. O yüzden bunlar fenil kökleri olduğu için bunları difenil eter diye okuyoruz. En sonuncusuna bakalım isterseniz. En uzun karbon zincirini seçtiğimiz zaman böyle seçeceğiz. Bu bir eter bileşiği. Adlandırma yaparken 2'ye bir tane metoksi bağlı, 2'ye bir tane metil bağlı. En uzun karbon zinciri propan olduğu için propan diye okuyabiliriz. Özel adlandırma yapabilir miyiz diye bir düşünelim isterseniz. Bakın şimdi her iki oksijene bağlı her iki kolun alkil ismini okumalıyız. Buna metil diye okuyabiliriz. Buna baktık 1, 2, 3, 4 karbonlu. 4 karbonlu bütil ama nasıl bütil diye bir düşünürsek bakın dur, burada oksijen karbon atomlarına 1, 2, 3 tane R grubu bağlanmış. Bu bir kök tersiyer bütil köküdür. İsterseniz bunun özel adlandırmasını da yapabiliriz. Yani ne deriz o zaman? Tersiyer bütil metil eter diye bu bileşiği adlandırabiliriz arkadaşlar. Bu da onun özel ismi olsun. Devam ediyoruz şimdi. Yine burada eter bileşiklerin adlandırılması var. Yine adlandırma yaparken isterseniz en uzun karbon zincirini bulacağız. En uzun karbon zincirini bulduğumuz zaman şöyle yapabiliriz en uzun karbon zincirini. Bu durumda ne yapacağız burada? Dikkat ederseniz dallanmanın yakın olduğu taraftan itibaren numara vermemiz gerekiyor. Her iki tarafa da, yani burada da ikinci karbonda dallanma var, burada da ikinci karbonda dallanma var. Ama ben size daha önce bir öncelik sırası vermiştim. Organik asitlerin öncelik sırası en fazlaydı. Sonra aldehitler, sonra işte ketonlar, sonra alkol geliyordu, eter geliyordu, işte ikili bağ, üçlü bağ geliyordu. Bundan sonra R, NO2, X geliyordu. Bunu lütfen izlediğimiz videolarda kaydedin. Yani PDF'lerinizde tekrar bakın. Bu durumda aslında X dediğimiz şey flor, klor, brom, iyottu ve en az önceliği olan gruptu. Yani alkoksi grubunun, yani eter kökünün önceliği daha fazladır. Bu durumda numara verirken 1, 2, 3, 4 diye söyledik ve burada 2'ye bir tane etoksi bağlı olduğunu söyleyelim. 3'te bir tane klor bağlı, bunu söyleyelim.
4 karbonlu olduğu için de bütan deyip adlandırmamızı tamamlayabiliriz. Demek ki 2 etoksi 3 klor bütan diyebiliriz. Geldik bu bileşiğimize. En uzun karbon zincirini seçtiğimiz zaman şöyle mi diyeceğiz? Dallanma tabii ki R grupları var ama mutlaka yine alkoksi kökündedir. Bu durumda 1, 2, 3 dersek öncelikle 1'e bir tane etoksi bağlı olduğunu söyleyelim. 2'de 2 tane metil vardır. 2, 2 dimetildir. 3 karbonlu olduğu için propandır. Bu şekilde adlandırabiliriz. Bu bunun IUPAC ismi. Özel ismini söylemek istersek bakın bunun özel ismini söyleyebiliriz bence. Neden? Çünkü buraya etil diye okudum. Buraya baktığım zaman 1, 2, 3, 4, 5 karbonlu. 5 karbonlu olduğu için pentil ama ikinci karbonda 2 tane CH3 olduğu için bunu neopentil diye okuyabilirim. Bu durumda etil, neopentil, eter diye bu bileşiğin özel adlandırmasını yapabilirim. Dediğim gibi her bileşiğin özel adlandırmasını yapamıyoruz. Burada da en uzun karbon zincirini seçelim isterseniz. En uzun karbon zincirimiz bu şekildedir. 2'de dallanma var. Burada 1, 2, 3'te dallanma var. Tabii ki dallanmanın yakın olduğu taraftan itibaren numara verecektik. Bu durumda 3'te bir tane etoksi var. Bu kökü biliyorsunuz etoksi kökü diye okuyorduk. 2'de bir tane klor var. Toplamda 5 karbonlu olduğu için pentan diye adlandırabiliriz arkadaşlar bunu. Böylece eterlere ait bütün adlandırmaları tamamlamış oldum. Şimdi eterlerin özelliklerine bakalım. Eterlerle alkoller bir kere izomerdirler. Artık bunların yapı formüllerini biliyorsunuz. Biri ROH ise bir tanesi R oksijen R yani ROR formülüne sahiptir. Bu durumda fon var mı? Var. Fona bağlı hidrojen olduğu için hidrojen bağı molekülleri arasında kurabiliyor. Bunu daha önce konuştuk. Polar olduğu için dipol dipol bağı kurabiliyor alkoller molekülleri arasında ve London bağı kurabiliyorlar. Ama eterlere baktığımız zaman arkadaşlar çok dikkat edin. Eterler çok yanıltır insanı. Fon var mı? Var. Ama fona direkt bağlı hidrojen olmadığı için, bütün hidrojenler karbonlara bağlı olduğu için bir kere eterler hidrojen bağı kuramazlar. Ve burası çok önemlidir. Hidrojen bağı kuramaz eterler. Çünkü hidrojenler direkt oksijene bağlı değildir, karbona bağlıdır. Ama polar bir molekül olduğu için, çünkü burada ortaklanmamış elektronlar var. Lütfen yapıyı şu şekilde düşünüp apolar demeyin. Böyle yazılmış olsa bile buna apolar diyemezsiniz. Eterler polar özellik gösteriyor. Bu yüzden moleküller arasında dipol dipol bağı var. London bağı zaten Allah'ın emri kesinlikle olmak zorunda temas halinde olduklarından. Bu durumda biz aynı karbon sayılı alkol ve eterlerin kaynama noktalarını kıyaslamak istiyorsak bu durumda yapacağımız şey arkadaşlar tabii ki alkoller hidrojen bağı içerdiği için alkollerin kaynama noktasının eterlerden daha büyük olduğunu söylemektir.
İkinci olarak da zaten aynı karbon sayılı alkollerin eterlerle izomer olduğunu söylemiştik. Tabii ki burada farkındalığınız olsun diye bunu monoalkol diye yazmam gerekiyor tekrardan. Çünkü biliyorsunuz normalde diollerin eter izomeri yoktur. Eterlerde bir tane oksijen var. O zaman alkoller de monoalkol olmalı eterlerle izomer olabilmek için. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar eter molekülleri kendi arasında hidrojen bağı kuramıyorlar. Ama eter molekülünde ortaklanmamış elektron çifti var. Bu yüzden bu ortaklanmamış elektron çifti suyun hidrojeniyle hidrojen bağı kurabiliyor. Bu durumda eterlerin ortaklanmamış elektron çifti, yani fona bağlı biliyorsunuz hidrojeni olmasa da buradaki oksijenin ortaklanmamış elektron çifti ne yapıyor? Buradaki hidrojenle hidrojen bağı kurabiliyor. Bu yüzden eterlerin de suda çözündüğünü söyleyebiliriz. Hidrojen bağı, su ile hidrojen bağı kuramıyorlar. Kendi molekülleriyle hidrojen bağı kurabiliyorlar mı eterler? Hayır, ama su molekülleriyle hidrojen bağı kurabildikleri için o yüzden suda iyi çözünür diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Geldim bir bilgiye daha. Eterlerin bir kere monoalkollerle izomer olduğunu az önce zaten konuştuk. Bu yüzden şöyle başlayalım. Metanolün eter izomeri yoktur. Alkollerin en başına dönecek olursanız metanol yazabiliyorduk. Tek karbonludur. Ama bir eter yazabilmemiz için bakın eterin formülü şu şekildedir. En az 2 tane karbona ihtiyacım var. O yüzden aslında baktığınız zaman metanolün eter izomeri yoktur. Bu da çok önemli bir bilgidir. Buna da dikkat edin. Şimdi bir tane örnek çözmüşüz burada. Verilen bileşik çiftlerinden izomer olup olmadıklarını inceleyin demişiz. Bir kere bakın arkadaşlar, yapmanız gereken şey, öncelikle ben demiştim ki size mutlaka karbon sayısını yaz, ailelere bak. Ondan sonra zaten işin kolay, yani mutlaka bileşiği yazman gerekmiyor ama yazarak da bunu çözebiliriz. Yapman gereken şey, propanol demiş alkol, etoksi demiş, o zaman eter olduğunu anlıyorsun. Zaten alkollerle eterlerin izomer olduğu belli. Propanol 3 tane karbon var. Metil demiş, bir de 2 metil. Bu durumda bir tane de buradan geldi. Yani toplamda 4 tane karbonumuz var. Etoksi etana baktığımız zaman 2 karbon etoksiden geldi. Etandan da 2 karbon geldi. Evet, 4 karbon. Bu durumda bunların izomer olduğunu söyleyebiliriz tabii ki. Çünkü aileler, alkol ve eter ailesi izomer olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda karbon sayıları da tuttuğu için evet izomerleridir diyebiliriz. Diğerine baktım. Bir propanol dedik. 3 karbonlu olduğunu görüyorum buradan. Buna baktım. 2 metoksipropan demiş. Buradan 3 karbon geldi. Metoksi dediği için buradan 1 karbon geldi. Toplamda 4 karbon oldu. Bu durumda bunlar birbirinin izomeri olamaz arkadaşlar. Ama yine de yazmamı istiyorsanız bakın propanol demiş, tersten gidiyoruz. 3 tane karbon atomu olacak.
2 propanol demiş, yani OH'ı 2'ye koy demeye çalışıyor bana. Bundan sonra 2'de de metil olduğunu söylemiş. Birinci bileşikteki şu bileşiğimiz budur arkadaşlar. Hidrojenlerini tamamladım. Bunu bu şekilde yazdım. 2 etoksi etan diye söylemiş. Bu durumda şöyle yapabilirim. C2H5 demek ki buna etan dediğine göre 2 etoksi ya da etoksi diye söyleyelim. Niye sürekli 2 diyorsam çok pardon. Burada C2H5'i koydum buraya. Yani etoksi etan demiş. Topladığımız zaman bakın zaten bunları tek tek karbon ve hidrojenlerini saymama gerek yok. Aile alkol ailesi, aile eter ailesi, bunların izomer olduğunu biliyorum. Karbon sayılarını saydıktan sonra zaten işim bitmiş demektir. Diğerine baktım, bir propanol dedi. Propanol dediğine göre 3 karbonlu olduğunu biliyorum. 1'e OH bağlamış. Hidrojenlerini tamamlıyorum şöyle. Daha sonra propan demiş. Propan dediğine göre 3 karbon olduğunu biliyorum. Ne demiş? 2 metoksi, yani 2'ye metoksi bağlamış bir tane. OCH3 bağlamış. Hidrojenlerini tamamlıyorum. Şöyle yapalım. Bu durumda bakıyorum 1, 2, 3, 4 karbon, 1, 2, 3 karbon. Evet, bunlar birbirinin izomeri olmaz dedik. O yüzden birincisi birbirlerinin izomeridir ama ikinci bileşik de değildir deyip tekrar böyle uzun uzun çözmemi isterseniz bu şekilde de açıp çözebiliyoruz arkadaşlar ama ilk yol daha güzel olacaktır. Şimdi biz 1 mol alkolden su çekersek alken elde ediyoruz arkadaşlar. 1 mol alkolden su çektiğimiz zaman alken elde ediyoruz ama 2 mol alkolden su çekersek o zaman eter elde ediyoruz. Nasıl bakalım? Su çekecekmişiz. OH'ı buradan çektik. Bir karbondan ancak bir grup çıkartabiliyoruz. Hemen komşuya gidiyoruz. Komşudan da bir tane hidrojen çıkartayım ki H2O yapabileyim. Bu durumda burası CH2 kaldı. Burası CH2 kaldı. Yapıyı tamamlamak için pi bağını çekmem gerektiğini zaten bu şeyin hani alkolden su çekildiği zaman alken elde edileceğini bilmesem bile buradan kesinlikle bence pi bağını tamamlayıp alken elde edebildiğimi akıl edebilirim. 2 mol alkolden su çekiyormuşum. Aynı maddeyi bakın iki tane yazacağım tekrar. Şöyle CH3, CH2OH. Su çekmemi istiyor benden. Suyu çıkartalım. Şöyle. Su çıktı. Bu yapıyı aynen yazıyorum. CH3, CH2, oksijen buradan çıktı. Koptuğu yerden bunları birbirine bağlarsam CH2, CH3 böylece eter elde edebiliyorum. Bunu da aklınızda bulundurmanızı istiyorum arkadaşlar. Böylece eterleri de tamamlamış oldum.